MasterChef 2019, Rıfat Yurttaş, Ciğer Parfe. MasterChef 2020, Furkan Yalçın, Bamyalı Tatlı ve şimdi de MasterChef 2021, Tunahan Ak, Barbunyalı Profiterol. Ya vezir olacaktın ya rezil olacaktın. Tuttu, vezir oldun. Daha önce de söylediğimiz gibi inanılmaz bir risk. Bu 40 dakikalık bir yemek değil. Ama onu küçük yaparak tam zamanında pişirdin. Pişmesi olmuştu. Sosu olmuştu. İç dolgusu zaten acayip lezzetliydi. Hiç tahmin etmiyorduk, açık söyleyeyim. Daha da abartayım. Ben senin bu turu geçebileceğini tahmin etmiyordum. Davranışın, moralin, diğer şeylerden. Ama öyle bir gol attın ki hepimize. Bir kez daha alkışlayalım bence.
Herhalde hayatta belli yerlere gelebilmek için riskler almak gerekiyor ve mücadele etmek gerekiyor. Ben senin aldığın bu riski alkışlıyorum. Bravo.
Evet Sergen. 5 oyunun 5'inde de varsın.
Vallahi
2 ikincilik, 1 üçüncülük, 2 dördüncülük. Herhalde MasterChef'in şu ekibinin en başarısız başarılısı ya da en başarılı başarısızısın. Artık hangisi ise gerçekten inanılmaz bir renk kattın yarışmaya.
aynen öyle şefim.
10 yarışma yaptık, 10'unda da oynadın. Oynadığın her oyunda değişik bir lezzet verdin. Çoğu tuttu, birkaç tanesi tutmadı. Ama hakikaten bugün yaptığın yemek de bu sefer de Tunahan sana gol attı. Hem de hiç beklemediğin.
Vallahi biri mantı yapar, öbürü şey <laughs> profiterol yapıyor. Bana mı denk geliyorsunuz kardeşim?
Hem de hiç beklemediğin. Yani aynen öyle. Kirazla mantı yaptı.
Tunahan vallahi iyi çocuk şefim. Sevindim yani.
Kirazla mantı yaptı ve barbunya ile profiterol yaptı. İkisi de tuttu. Tutmasa sen geçiyordun. Ama senin yemeğinde de derinlik desen var.
Olsun şefim.
Şey fikrine hepimiz bayıldık. Plakiyi püre haline getirme fikrine benim kafamda ışık açtı yani.
Acayip güzel.
Hala bir şansım var. Yarın bütün yedeklerin bir şansı var.
Var var şefim.
Yarın onun ne olduğunu oturacağız, hep beraber konuşacağız. Ama can çıkmadan umut bitmez derler. Daha hala hepinizin bir değil birkaç şansı var. Onları da yarın konuşuruz zaten.
Evet.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Teşekkür ediyorum şefim. Gidiyorum ben.
Başarılar.
Sergen,
Vallahi duygudan duyguya atlıyorum her gün şefim. Ne söyleyeyim? Tebrik ediyorum Tunahan'ı. Hak etti gerçekten. Güzel bir fikirdi. Yarın bakacağız şefim inşallah yarın <laughs> Allah'ın izniyle alacağız.
bravo sana. Bravo sana.
Sağ olun şefim.
Gidebiliyorsun.
Gidiyorum.
Lan sevindim ya ama adam yaptı yani abi.
Ben sen gibi geliyordu.
Tadına bakmak isterdim ama. Ben de yani hiç aklıma gelmedi.
Her ne kadar bazen yaşından dolayı, büyüklüğümüzden dolayı söylüyoruz bunu.
Baksana çok da güzel pişmiş bence.
Ne olursun bir şey olarak alma. Bir aşağılayıcı bir şey olarak alma. Ergenlik dünyanın en güzel şeyi. Hepimiz hayatımızı veririz. <laughs> Tekrar ergen olmak için. Bazen o şekilde davransam bile biz senin bunu ne kadar istediğine duygularından, gözyaşından son derece iyi biliyoruz. Bir kez daha tebrik ediyoruz.
Bravo.
Teşekkür ederim. Ağlamadan muhtemelen konuşamayacağım. Gün geçtikçe hiç ümidim kalmamıştı. Bu yarışmaya başvurmadan önce de yaşamaktan hiç ümidim yoktu. Sıkılmıştım çünkü artık. Boşa kürek çekiyordum. Ve bu hayatta boşa kürek çekmek asla bana göre bir şey değil. Son anda buraya başvurdum ve boşa kürek çekmediğimi öncelikle kendime kanıtladığımı düşünüyorum.
Gel.